Çalışma vizesine sahip olmak yabancıya ne kazandırır? Rusya'ya çalışma vizesi almanın artıları ve eksileri nelerdir?
Yabancıların Rusya'da yasal olarak çalışabilmeleri için çalışma vizesi almaları gerekir. E, bu kural vize almak zorunda olan yabancılar için geçerlidir. E, vize almak zorunda olan ülkelerin listesi Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin on iki tarihli on dokuz bin iki yüz altmış bir nolu yabancı uyrukluların Rusya Federasyonu'na giriş rejimi hakkındaki yazısında verilmiştir. E, bu ülkelerden gelen yabancıların çalışma vizesine başvurmaları gerekmektedir.
Çalışma vizesi vize almak için işveren şirketin bir yabancıya davetiye ve çalışma izni alması gerektirir. Yabancılara mesleği, nitelikleri ve vatandaşı oldukları ülkelerine bağlı olarak davet ve çalışma izinlerinin verilmesi için kontenjanlarının belirlendiğini unutmayın.
Ancak bu kural yüksek nitelikli, yüksek ücretli uzman yabancılar için geçerli değildir. Rusya Federasyonu hükümeti yabancılara çalışma daveti ve çalışma izni verilmesi için yıllık olarak kota belirlemektedir. Daha önce de belirttiğimiz gibi yabancı iş gücü kullanımına ayrılan kota sayısı yıldan yıla azalmaktadır. Sonuç olarak yabancıların çalışabilmek için Rusya'ya girme davetlerinin sınırlı, önemli ölçüde azalmaktadır.
Bir yabancının Rusya'ya gelişinden işveren sorumludur. Belgeleme ve devlet ücretlerinin ödenmesiyle e, bürokratik sorunları çözen kişidir. Bir yabancıyı çalıştırma izni alabilmesi için e, bir şirketin İçişleri Bakanlığı'na bağlı göç dairesine kayıt olması gerekir. Fakat bundan önce işverenin istihdam merkezi ile iletişime geçmesi e, gerekecektir. İstihdam merkezi Rusya'da gerekli iş pozisyonu için uzman olmadığını doğrulamalıdır. İşveren böyle bir onayı aldıktan sonra çalışma izninin tescili ve bir yabancının davet edilmesi işlemlerine devam edebilir.
Çalışma vizesi sayesinde işveren şirket vizeye tabi ülkelerin uzmanlarını çalışmaya davet edebilir. Örneğin bir makarna fabrikası bir İtalyan hattı açıyor ise ekipman kurma ve onunla çalışma bilgisine sahip uzmanlara ihtiyaç duyar. Bu durumda şirket İtalya'dan bir uzmanı davet ederek onunla bir iş sözleşmesi imzalayabilmektedir.
Vize alma süreci çalışmaya davet etmekle başladığından davetiyenin hazırlanma süreci boyunca bir yabancının sözleşmenin tüm şartlarını incelemek için zamanı olur.
Elinde bir çalışma vizesi bulunan bir yabancı herhangi bir Rus işletmesinde çalışma iznindeki pozisyona bağlı olarak istenen pozisyonda çalışma ve ayrıca ülkede herhangi bir devlet kurumunda bir Rus şirketinin temsilcisi olarak e, çalışma fırsatını otomatik olarak elde etmektedir.
Bir çalışma vizesi bir veya üç yıl süreyle verilebilir. Bu süre boyunca yabancı Rusya'da çalışır ve yaşar. V K S'ler için en büyük artı vize almak için basitleştirilmiş prosedürlerin uygulanıyor olmasıdır. Bir yabancıya V K S alınabilmesi için işveren gerekli belgelerle göçmenlik servisine başvurur. Kaydın tüm prosedürler yönleri işveren şirket tarafından yerine getirilmektedir.
Peki çalışma vizesinin eksileri nelerdir? Ee, çalışma izni alabilmek için işveren firmanın öncelikle e, belirli e, aşamalardan geçmesi gerekmektedir. Bir yıllık çalışma izni alınan personelin üç aylık vize alıp Rusya'ya geldikten sonra işveren yardımıyla vizeyi çok girişli bir vize olarak yeniden e, düzenlemesi e, gerekmektedir.
Bir yabancının sözleşmeyi planlanandan önce feshetmesi durumunda ya yeniden vize alması ya da Rusya'yı terk etmesi gerekmektedir.
Bir yabancı için alınan çalışma izni yabancıya daveti gönderen işletmede çalışma fırsatları yaratır. Ancak yabancı bir başka işletmede çalışamamaktadır. Tüm karmaşık evrak işlemlerinin tekrar yapması gerekmektedir farklı bir işletmede çalışmak istemesi halinde.
Bir yıllık çalışma vizesi almak için yaklaşık dört ay harcamanız gerekir ve bu şirketin önceden bir kota almış olması veya bir e, yabancının seçtiği pozisyonun kotasız olması e, durumunda geçerlidir. Aksi takdirde şartlar daha da ağırlaştırılacaktır.
Çalışma vizesi almanın bir diğer önemli avantajı konsolosluk, zorunlu sigorta, gerekli belgelerin toplanmasında aracılık hizmetleri ve benzeri masrafların e, içeriği olmasıdır.
Gördüğümüz gibi bir yabancı için çalışma vizesi almanın yalnızca avantajları vardır. Çünkü bürokratik prosedürlerle kendisinin e, ilgilenmesine gerek yoktur. Fakat işveren şirket, e, şirket için bu zahmetli bir süreçtir. İşveren şirket için avantajı ise bir yabancı uzmanla işini geliştirmek konusundaki e, nüanslarla çok daha kolay baş edebilecek olmasıdır.